Pekala, şu şekilde çok basit bir senaryo düşünelim. Bir A P I var ve oradan bilgi bekliyoruz. Mesela kullanıcı authentication yapacağız. Kullanıcı girişi yapacağız. E-mail ve şifreyi yolladık. Burada nasıl bir hata olabilir arkadaşlar? Şuraya yazayım. Birincisi bir network hatası alabiliriz. İkincisi de yaptığımız authentication ile ilgili bir hata olabilir. Mesela işte server bize hata döndü. Bu kullanıcı zaten giriş yapmış. Şununla şu uyuşmuyor. Bu e-mail adresi kullanılmış vesaire gibisinden. Bakın, bu iki durum aslında bize fırlatılabilecek bir hata. Fakat ikisi de birbirinden temelde, temelde farklı hatalar. Ve bu yüzden bize bu A P I metodundan, böyle bir metot var diyelim, gelen hatanın ne olduğuna bakıp ona göre bir işlem yapmamız gerekiyor. İşte tam da bu noktada bizim bu exception sınıfından implement edeceğimiz, oluşturabileceğimiz alt sınıflar devreye girebilir. Şöyle yapalım. İki tane alt sınıf implement edelim exception hatası. Class exception A diyelim. A tipi ya da type A diyelim. A tipi bir hata olsun bu. Ve bu exception sınıfından olsun. Bu kadar. Şimdi bir de B tipi olsun. Ya bunlar farklı tipler. Detayına girmeyelim. Yani ne oldu? Benim şimdi iki değişik tip hatam oldu. Diyelim ki bu A tipi network hataları için, B tipi de başka tip bir hatalar için. Ve bu bir fonksiyon öyle bir fonksiyon ki A tipi hata da döndürebilir bana, B tipi de döndürebilir ve ben buradan gelecek bilgiye göre ana fonksiyonumda bu hatayı yakaladığım zaman catch ile bunun tipine göre bir şey yapacağım. O zaman şöyle yapalım. Önce bu bir fonksiyonumuzu bu şekilde simüle edelim. Yani diyelim ki numaramız yüzden küçükse işler yolunda, print. Değilse ama numara binden küçükse, yani yüz ve dokuz yüz doksan dokuz arasındaysa A tipi hata dönsün. Hatamız numaramız yani binden de büyükse B tipi hata dönsün. Exception type B.
Böylece bir fonksiyon şu anda iki değişik duruma göre iki değişik hata döndürebilen bir yapı oldu. Şimdi bunun simülasyonunu yapalım. Şu catch'i şuradan sileceğim arkadaşlar. Try bloğum yine kaldı burada. Try diye. Şunu da sileyim. Bir fonksiyonu çalıştırmayı dene. Şimdi catch yazmayacağım da şöyle bir şey yazacağım. On. Yani şu durumda demek. Eğer exception A durumunda isen, bakın sadece exception A yazdım. Print diyelim, A tipi bir hata yakalandı. Yakalandı. B tipi bir hata durumunda ise ve bunu yine on ile kullanıyorum. Bakın burada şey yazmadım. Şunu T yazalım. Burada catch kullanmadım. Bu hatayı yakalıyor zaten. Gelen hata A tipi ise, A tipi durumunda ise diye bir on anahtar kelimesi var. A tipi hata yakalandı. B ise de B tipi hata yakalandı diyecek. Şimdi böyle çalıştırayım. Fonksiyonuma yüz verdiğim için, yüz vererek çağırdığım için tabii ki fonksiyonum bana yüzden büyük olduğu için A tipi bir hata fırlattı. Onu da ana fonksiyonumda yakaladım. A tipi hata yakalarsan bunu yap demiştik ve gördüğünüz gibi konsola A tipi hata yakalandı yazdık. Burayı bin yaparsak fonksiyonun B tipi hata döndürecek. Bu sefer B tipini yakalayacağım ve B tipinde yapacağını yazacağım. B tipi bir hata yakalandı. Peki A ve B tipleri benim için özel. Bunları özellikle yakalayıp özellikle bunları oluşturmak istiyorum. Bir işlem yapmak istiyorum ama bunlar haricinde de e, diğer kalan bütün her şeyi yakala, onunla da başka bir şey yap. Bu nasıl olabilir? Önce fonksiyonumu ona göre de ayarlayayım. Yani şuraya tekrar if atayım. bin, on bin olsun. Eğer on bininden de dışındaysa, on binden de büyükse numara, bu zamanda exception hata dedik. Ya da şöyle yapalım. Diğer bir hata oluştu diye bunu fırlatalım. Bunu yakalarken de şimdi ne diyeceğim? Bu böyle tipti, bu böyle tipti. Bunların bütün haricinde kalanları da artık catch edeyim. Ben diyorum. Error diyelim.
Ve print e yazalım. Şimdi şu sayımızı da büyütelim ve diğer hatamızı yakalayalım. Bakın, exception diğer bir hata oluştu. Yani fırlatılan hata oydu zaten exception sınıfından. Diğer bir hata oluştu diye diğer her şeyi burada yakaladım. Yani bildiklerimizi ve olası hataları böyle ayrı ayrı yönetebiliriz. Gel gelelim son bir anahtar kelimemiz daha var. Finally. Öyle durumlar olur ki bazen kodunuz çalışsa da hata da verse ne olursa olsun bir şey yapmak istersiniz. Bir satır çalıştırmak istersiniz. İşte bu durumda bu satırları da finally ile sarmanız gerekiyor. Onu da şöyle yapalım. Bunun arkasına da bir de finally ekleyelim. Yani ne olursa olsun yukarıda olan hiçbir şeyi umursamadan ben bu bloklar arasında yazdığım şey çalışır. Her durumda çalışacak kod satırı dedim. Şimdi her durumu simüle edelim. Önce bir verelim. Hatasız. bir. Hiçbir hata fırlatmadı fonksiyonu ve her durumda çalışacak finally satırı çalıştı gördüğünüz gibi. yüz verelim. A tipi hata yakalandı. Her durumda çalışacak kod yine çalıştı. bin verelim. B tipi hata yakalandı. Her durumda yine oldu. Çok daha büyük bir şey verelim. Exception diğer bir hata oluştu ama her durumda çalışacak kod satırı gördüğünüz gibi tekrar çalıştı. Burada bahsetmemiz gereken son bir şey daha var arkadaşlar. O da başka bir anahtar kelime var göreceğiniz ve kullanacağınız. O da rethrow, yani geri fırlat. Aslında geri fırlatma değil. Hani geri deyince aldığı yere gibi oluyor ama tekrar fırlat. Yakaladığın hatayı, bir satır bir hata yakalıyorsa catch ile veya on ile, sen de seni çağıran kim ise oraya fırlat anlamına geliyor. Yine bunu bir örnek üzerinden şöyle basitçe anlatalım. Şurayı şimdi olduğu gibi ben temizledim. Bu fonksiyonumuzu da yine en basit haline getirmek istiyorum arkadaşlar. Else, şunların hepsini sileyim. Şöyle kalsın. Şu implementleri de aşağı alayım. Ben şimdi bir fonksiyon daha oluşturmak istiyorum. Bunun adı da ara fonksiyon olsun. Void ara fonksiyon. Arada çalışacak yani.
Bu da yine numara alacak. İşte bu aradaki fonksiyonum bir fonksiyonu çağıracak. Yani mantık şöyle olacak. Burada ara fonksiyon çağrılacak. Diyelim ki ara fonksiyon bizim servisimiz. Servisimizin içinde de gidip bu da A P I'ın fonksiyonu olsun. O da gidip içinde bir fonksiyonu çağıracak. Aslında çağırmayı deneyecek. Neden? Çünkü çağırdığı fonksiyon hata fırlatabilir. Bu yüzden try ile başladık. Neyi deneyecek? Bir fonksiyonu çağırmayı deneyecek. Ve kendisine verilen numarayı o da alıp diğer fonksiyonu argüman olarak verecek. Eğer bir hata yakalarsa, yakaladığı hataya E diyelim. Şunu yapacak. Önce ben bir hata yakaladım desin bize. Yani ara fonksiyon şu hatayı yakaladı diyelim. Ve bunu yazalım. Ve yakaladığı hatayı da kendisini kim çağırıyorsa ona fırlatsın. Ve benim main fonksiyonumda da biz ara fonksiyonu çağıralım ve ona bir hata fırlattıralım. Ama ondan da bana bir hata geleceğini bildiğim için ne yapacağım? Bunu try bloğu içine alacağım. Ve hatayı da yakalayacağım tabii ki. Ona da şöyle yazalım. Print main fonksiyonu şu hatayı yakaladı. Hangi hatayı yakaladı? Kendisine fırlatılan hatayı. Evet, çalıştıralım. Önce ara fonksiyon hatayı yakaladı. Neymiş bu hata? Diğer bir hata oluştu. Bakın burada yakaladı. Ekrana yazdı. Sonra da onu kendisini kim çağırıyorsa, ara fonksiyonu kim çağırıyorsa ona tekrar fırlattı. Burada rethrow e demedik arkadaşlar. Şöyle bir şey kullanmadık. Ya da rethrow ne bileyim şöyle bir şey yapmadık farkındaysanız. Rethrow dememiz bunu yakaladığını tekrar fırlatmaya yetiyor zaten bize. Bunu da ana fonksiyon çağırırken catch etti. Kendisine fırlatılan bir şey varsa diye bakın burada. O da bunu yakalıyor ve o da ekrana main fonksiyon şu hatayı yakaladı dedi ve aynı hata elden ele taşınmış oldu. Umarım bu konuyu bilmeyen arkadaşlara yardımcı olabilmişizdir. Temel seviyede basit bir dille anlatmaya çalıştık. Sonraki videoda görüşmek üzere.